Ne işler açtım başıma, maliye ortak aşıma. Tahsildar taktım peşime, ah, unuttun bizi Süleyman, dağıttın bizi Süleyman, mahvettin bizi Süleyman, ayıp ettin be Süleyman. Vergiler gelsin, zamlar gelsin, var mı bunun izahı dersin, açığını fakir Öztürk mü versin, bilmiyorum, bilmiyorum, ne olacak benim halim. Oh, merhaba, merhaba Süleyman Bey, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Nasılsınız efendim, iyi misiniz? <laughs> Biz iyiyiz efendim, zaten pansuman yapıyoruz. İyi ki geldiniz. Dostum, çok teşekkür ederiz. Ayva yemiş vaziyetteyiz, mühim değil. 2.80 uzandık. Sayenizde bit tabii. Beyim, her türlü şeye, her türlü şeye ama vergi koydunuz. Uyuz olup kaşınmak, öksürmek, aksırmak, tiksirmek. Acaba buna da vergi koydunuz mu rica ederim. Buna vergi koymayın, istirham ederim. Daha evvelden haberimiz olsun. Bizatihi ve de kütübhi benim bundan haberim olmasını rica ediyorum. Hoş geldiniz. Biz bu gidişle tahmin etmiyorum ki evlere bacalardan girmeyeceğimizi kim temin edebilir? Bakkal, çakal, elinde baltalarla bizi bekliyor. Teşekkür ederiz. Ha, bir şey söyleyeceğim. Kelliyi korumuşsun, vergi koymamışsın. <laughs> Hay Allah razı olsun. Ver elini öpeceğim. Ver el. İmkanı yok, imkanı yok, elini öpeceğim. Nereye gidiyorsun Süleyman? Gitme, tüyme Süleyman. <laughs> Çok nutuklar çekiyorsun, paşanın koluna giriyorsun. Sen bizi düşünmüyorsun ah. Uyuttun bizi Süleyman, dağıttın bizi Süleyman, yatırdın bizi Süleyman. Nereye tüydün ha Süleyman? Bu kazı atan bize sensin. Tabii şimdi halimize gülersin. Sen bizim sokaktan geçersin. Kazıkladın, kazıkladın. Ne olacak benim halim? Gülüyorsun şimdi zalim. Gülüyorsun şimdi zalim. Ah kazık.